Hazır olduğumuz zaman söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hemen. Ee, Orhan abi, Selim Bey, sizi de şöyle bir geç alabilir miyiz?
Kocaelispor'da altyapı Aydın Günaydın'a emanet.
Bize
Kocaelispor'da yeni altyapı koordinatörü olan Aydın Günaydın için imza töreni düzenlendi.
kısa ve öz.
dört Haziran tarihinde gerçekleşen Kocaelispor Olağan Seçimli Mali Genel Kurulu'nun ardından yönetim kurulunun yeni isimlerinden olan ve ilk yönetim kurulu toplantısında altyapıdan sorumlu yönetici olan Rafet Kırgız, altyapıda Zeki Kaya'dan boşalan Kocaelispor Altyapı Koordinatörlüğü görevi için Aydın Günaydın'la anlaştı. Aydın Günaydın bugün saat on ikide Vinsan tesislerinde yapılan imza töreninde basınla buluştu.
Gelişim olmazsa gelişim olmaz. Her yer için geçerli bu. Ben gelişim için buradayım. Hem çocuklarımızı, hem yapımızı, hem kulübümüzü, hem antrenörlerimizi.
Törende ilk olarak söz alan Rafet Kırgız, Aydın Günaydın'la ilk önce temas kurdum. Bağlı olduğu kulüple görüştük. Daha sonrasında oradaki yönetici arkadaşlarla ben görüştüm ve izin aldık. İlk hedef buranın sosyal tesisimizin Kocaelispor'a layık bir tesis yapmak. Buranın mülkiyeti Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Onların izni olmadan hiçbir şey yapamayız. Hocamla beraber daha önce bir proje hazırlamıştık. Bir müjdeli haber geldi. Dün akşam Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı ve kulüp başkanımızın görüşmesinden sonra buradaki arkadaşımız Ekrem Gençoğlu'na talimat verilmiş. Kocaelispor ne istiyorsa projeyi hazırlayın, hemen başlayalım diye. Sabah aldım haberini ve çok mutlu oldum. Kocaelispor üç ay içerisinde bu tesisine kavuşacaktır. Hedefimiz üç yıl içinde altyapıdan A takıma oynayacak sporcu yetiştirmek. Kocaeli bir maden. Bu madeni iyi işletmemiz lazım. Bunları Kocaelispor'a kazandırmak için elimizden geleni yapacağız dedi.
Olacağız. Planlar
Rafet Kırgız'dan sonra söz alan Aydın Günaydın, bizim için en değerli olan şey çocuk. Ben şehrimin çocuklarına yardım etmek için döndüm. Değişim olmazsa gelişim olmaz. Ben gelişim için buradayım. Kulüplerde koordinatör olarak geçiyor ama geliştirme sorumlusuyum. Sadece çocuk yetiştirmeyeceğiz. Hoca da yetiştireceğiz. Altyapıya bir kimlik oluşturacağız. Bizim her yaş grubu için planımız var dedi. Konuşmaların ardından basına poz verilmesiyle beraber toplantı sona erdi.
Buyurun, tamam.
İsmail, gelsene.